Güncel mevzuatı anlatmaya başladığımız kayıtlardan ilkinde sporcuların vergilemesini izah etmeye çalışacağız. Arkadaşlar, sporculara yapılan ödemeler ve sağlanan menfaatler hangi gelir unsuruna girmektedir? İlk önce bu sorunun bir cevabını bulalım. Biliyorsunuz Gelir Vergisi Kanunu'na göre ticari kazanç var, zirai kazanç, ücret, serbest meslek kazancı, menkul sermaye iradı, gayrimenkul sermaye iradı, diğer kazanç ve iratlar. Gelir Vergisi Kanunu'nda yer alan bu gelir unsurlarından sporculara yapılan ödemeler hangisine girer? Sporculara sağlanan menfaatler hangi gelir unsuruna girer? Arkadaşlar, bunun cevabı ücret sayılmaktadır. Sporculara transfer ücreti veya sair adlarla yapılan ödemeler ve sağlanan menfaatler Gelir Vergisi Kanunu uygulamasında ücret sayılmaktadır. Bir başka soru bence önemli. Biliyorsunuz sporculara sadece nakdi ödemede bulunulmuyor. Bunun yanı sıra mesela son model bir çok pahalı bir araba da verilebiliyor. Bir gayrimenkul de verilebiliyor. Bunları da ücret kapsamında vergilendirecek miyiz arkadaşlar? Bunun cevabı evettir. Sporculara faaliyetlerine ilişkin olarak aylık ücret, başarı primi, maç başı ücreti, hangi adla olursa olsun, imza parası, imaj hakkı veya sair adlarla yapılan ödemeler ücret olarak vergilendirilecek. Artı biraz önce bahsettiğim sporculara verilen taşınmazlar, taşıt, konut tedariki ve sair suretle sağlanan menfaatler de ücret olarak vergiye tabi tutulacaktır. Arkadaşlar, yaptığımız bu açıklamaları hangi mevzuata dayandırıyoruz? Yani nereden yorum yapıyoruz? Gelir Vergisi Kanunu'nun 23, 29, 61. maddeleri, geçici 72 ve geçici 91. maddeleri. Bunun yanı sıra Gelir Vergisi tebliğlerinden 311 ve 147 nolu tebliğlere bakılabilir. Bu açıklamalarımız orada yer almaktadır. Şimdi sporcuların vergilemesi hangi esaslara tabidir? Arkadaşlar, sporcuların vergilemesini ana başlıkları itibariyle 3 grupta toplayabiliriz. Arkadaşlar, birincisi Sporculara yapılan ödemelerden tevkifat, eş anlamlısı stopaj ya da kesinti yapılır. Tevkifat dediğim zaman stopaj, kesinti aynı anlamdadır. Demek ki sporculara ödeme yapan mesela spor kulüpleri tevkifat yapacak. Anlaşılması gereken şey tevkifattan şudur arkadaşlar. Sporcuya verilecek paranın bir kısmı kesintiye tabi tutulup vergi dairesine götürülüp yatırılacak. Kim tarafından? Sporcuya ödeme yapan tarafından kesinti yapılacak. Birincisi bu. Bu kesintinin oranlarını hangi usullere göre tevkifatın tespit edildiğini bir sonraki slaytta izah edeceğim. Şimdi genel esasları söylüyorum. Birincisi gelir vergisi tevkifatı yapılacak sporculara yapılan ödemelerden. 2. Gelirleri toplamının, sporcuların gelirleri toplamının belli tutarı aşması halinde sporcu yıllık beyanname verecek. Şimdi bakın arkadaşlar, bu yeni getirilmiş bir usuldür. Önceki uygulamada sporcunun eline kaç kuruş para geçerse geçsin, kaç lira geçerse geçsin beyanname verilmiyor idi. Başka şekilde beyanname verildiğinde bu gelir unsuru o vesileyle verilen beyannameye de dahil edilmiyordu. Ama şimdi getirilen yenilikle gelirler toplamının belli tutarı aşması halinde yıllık beyanname vermek durumundadır sporcu. <clears throat> Üçüncü husus nedir? Sporcular açısından yaptıkları sözleşmenin tarihi çok önem arz ediyor. Çok önemli. 2019 yılının 11. ayının 1. gününe milat diyelim sporcular açısından. Eğer sporcu sözleşmesi bu tarihten önce yapılmışsa başka usullere tabi, bu tarihten sonra yapılmışsa başka usullere tabidir. Milat tarihini tekrar söylüyorum. Sporcular açısından, sporcu sözleşmesinin yapıldığı tarih açısından 1/11/2019 tarihi çok önem arz ediyor. Bu tarihten önce ve sonra yapılan sözleşmeler farklı vergilendirme rejimine, usulüne tabi tutulacak.